It's not a game, it's a rage thing.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'da Perdigital'den nasıl U C alınır, hesabımıza nasıl yüklenir sizlerle onu göstereceğim. Şu an ilk olarak herhangi bir Chrome anahtarına girmeniz lazım. Daha sonra buraya e, Perdigital yazarak giriyoruz arkadaşlar ilk siteden. Altta da açıklamalara linkini bırakacağım. Şimdi girdiğinizde arkadaşlar, ben de burada hesabım kayıtlı olduğu için direkt geliyor. Sizin ilk önce burada hesap açmanız lazım. Eğer kaydınız yoksa kayıt olup daha sonra hesap açabilirsiniz. Zaten buraya sürekli geliyor. Ee, onun dışında arkadaşlar bakiye yüklemeniz lazım. Öncelikle Perdigital'den U C almak istiyorsanız bakiye yüklemeniz lazım. Onu da şu şekil yapıyoruz arkadaşlar. Bakiye yükle bölümüne gelerek buradan istediğiniz seçeneğe tıklayarak mesela havale, E F T yoluyla da alabilirsiniz. Banka kredi kartı olabilir. Ee, onun dışında İNİAN falan varsa o da olabilir yani. Genelde daha çok herkes banka veya kredi kartı kullandığı için bu işareti seçmek istedim ben. Ee, onun dışında arkadaşlar burada size almak istediğiniz miktarı, yani önce hesabımıza bak, şurada bakiyeniz yazıyor. Yani bakiyeye hesap yüklememiz lazım ilk önce. Yani burada bakiye yüklememiz lazım ama mesela ne kadar alacağınızı bilmiyorsanız veya burada alacağınız fiyat yoksa, mesela ben diyelim üç yüz T L yok burada, mesela üç yüz T L'lik almak istiyorum diyelim. Buraya üç yüz T L yazarak ödeme yap dediğimde direkt benim üç yüz T L satın alma işlemine gidecek ödeme yap dersem. Ama e, ilk önce arkadaşlar şey yapın, onu söyleyeyim. E, bu sayfadan geri gelin ana menüye, yani şu girdiğimiz yere. Burada arkadaşlar şu aşağıda gördüğünüz gibi P U B G Mobile'in kendi şeysi var zaten en başta. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada zaten size U C'lerin fiyatları, e, hangi fiyata ne kadar U C veriyor falan onu şey yapmak istiyorum. Mesela ben Royal Pass alacağım için, normal Royal Pass alacağım için bana altı yüz U C lazım. Ama mesela burada altı yüz U C artı altmış U C bedavadan verdiği için bize, e, ben bunu yetmiş T L'ye alacağım mesela. yetmiş T L'de Perdigital'de bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Her satın alımınızda aldığınız fiyata göre size bir şey veriyor. Bonus para veriyor. Onlar da şurada zaten bonus olarak düşüyor. Daha sonraki alışverişlerinizde bunları indirim olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, mesela diyelim arkadaşlar ben bunu alacağım. İlk önce yapmanız gereken arkadaşlar, bakiye yükle bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Ben banka kredi kartı ile yükleme yapmak istiyorum. Buraya yetmiş T L yazıyorum. yetmiş T L yazdım arkadaşlar. Daha sonra tabi taksit yapmak istiyorsanız o da en son menüde de var zaten. Buradan da yapabilirsiniz. Ödeme yap dedim arkadaşlar. İsim, soyisim düşmüş. Mesela benim buradan T C'm istiyor. Ben bunları dolduruyorum. Bitiş ekranına geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi orayı doldurdum. Ee, bir sonraki sayfada bana kredi kartı bilgilerimi soruyor. Yani e, internetten satın aldığımız için kart, banka ve kredi kartı dediğim için benden kredi kartı bilgilerimi istiyor. Şimdi onları girip tekrar sizlerle beraber bir sonraki sayfada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ödememi yaptım. Ee, yani şu şekil altta bilgilerimi girdikten sonra ödemeyi tamamla diye bir şık var. Oradan ödemenizi yaptıktan sonra direkt bakiyenize, hesabınıza, yani sistem otomatikman bakiyenizi düşürüyor. Yani şöyle gördüğünüz gibi yetmiş T L ben buraya bakiyemi yükledim. Şimdi gelin e, bu parayla U C nasıl alınır ona bakalım. Şimdi arkadaşlar e, sonra yine az önce gösterdiğim aşağıdan bu yerden en başta P U B G Mobile var. Şuradan direkt yukarıdan da aratabilirsiniz. P U B G Mobile'den U C bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Benim almak istediğim U C şuydu arkadaşlar. Ee, mesela ben yetmiş T L'lik aldıktan sonra benim bonus hesabıma, yani şuraya e, bir T L kırk kuruş bonus hesap bakiye koyacak. Ben buradan arkadaşlar bir tane şuradan tıklıyorum. Zaten direkt gördüğünüz gibi yukarı alışveriş sepetime düştü arkadaşlar. Daha sonra alışveriş sepetinize giriyorsunuz. Ee, alışverişi tamamla dedikten sonra <clears throat> burada arkadaşlar e, onaylıyorum diye bir bölüm var. Bak şurada benim çıktı zaten. altı yüz T L'ye şey altı yüz U C'yi ben yetmiş T L'ye bu şekilde alacağım. bir T L kırk kuruş da bonus kazanacağım arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar onaylıyorum dedikten sonra biraz beklemeniz lazım. Onaylıyorum dedikten sonra siparişiniz başarılı sonuçlanmıştır diye bir ibare düştü arkadaşlar. Aşağıda da bizim aldığımız siparişin şeysi var. Burada mesela bir adet yetmiş T L'ye U C aldığım gösteriyor. altı yüz U C aldığımı gösteriyor. Daha sonra arkadaşlar şuradan pinleri göster diyoruz. Pinleri gösterdikten sonra şu pini biz burada kullanacağız arkadaşlar. Şimdi ee, bunu P U B G Mobile'da oyunumuza nasıl aktaracağız onu göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bu siparişimiz olarak düşüyor zaten bizim. Şu şekilde bir alalım. Bu bizim sipariş olarak düşüyor arkadaşlar. Ana menüye gelelim tekrar. Ana menüye gelelim arkadaşlar. Şuradan gelelim. Daha sonra arkadaşlar bizim şuradan P U B G Mobile sayfasına tekrar giriyoruz. Burada açıklamadan şuradan araştırarak nasıl daha detaylı yapıldığını da gösterip görebilirsiniz. Onun dışında şurada devamı diye bir şey var açıklamada arkadaşlar. Buradan Midasbuy'a giriyoruz. Çünkü oyuna aktaracağımız yer burası. Şimdi size ait e, oyuncu no'yu girin diyor. Yani oyuncu no dediği şey arkadaşlar şu oluyor. Bizim oyundaki I D'miz var ya o. Şimdi P U B G Mobile'e girelim. I D'mizi kopyalayıp buraya gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza girdik. Ee, buradan I D'mizi kopyalayacağız. Şu şekilde arkadaşlar profilimize giriyoruz. Şurada arkadaşlar I D'miz var. Zaten direkt buradan şu ibareye tıkladığımız zaman direkt kopyalanıyor arkadaşlar. Daha sonra buradan e, çıkalım arkadaşlar şu şekil. E, Daha sonra Perdigital'den girdiğimiz şu linkten girdiğimiz yere girelim. Yani Midasbuy'a girelim arkadaşlar. Buraya bize ait olan şeyi yapıştıralım. Ee, daha sonra arkadaşlar tamam dedikten sonra e, bizim buraya gördüğünüz gibi kullanıcı ismimiz düştü. Şakir B diyor. Gelelim bakalım. Şakir B gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bak gördüğünüz gibi burada benim bir de R P şeyim sıfır, U C'm sıfır. Şimdi tekrar girelim Midasbuy'a. Midasbuy'da arkadaşlar bir de buraya e-pin istiyor bizden. E-pin dediği şey de bizim P U B G Mobile'in perdigital şeyinde aldığımız ee, kod vardı yani orada bize siparişte verilen kod. Şuradan hesabıma giriyorum arkadaşlar. Siparişlerim diye bir bölüm var. Siparişlerimden sonra arkadaşlar şurada benim aldığım e, şeyin pinlerine gireceğiz şu şekil. Daha sonra arkadaşlar bunu buradan kopyalıyoruz. Bak, pin kopyalandı. Daha sonra Midasbuy'a giriyoruz. Buraya da yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Şu tepede arkadaşlar şeyiniz e, Türkiye olması lazım. Daha sonra tekrar gelin buradan I D'nizi kontrol edin, isminizi kontrol edin. Daha sonra ok dedikten sonra arkadaşlar şöyle yapalım. Ok diyelim. Kutuyu işaretleyelim. Evet, evet, evet. Tamam diyelim. Bu öge alınsın mı diye bize bir şey soruyor arkadaşlar. Tamam dedikten sonra e, satın alımın başarılı diye bize bir geri dönüş yaptı. Daha sonra arkadaşlar şu şekil bir geri diyelim. E, bununla işimiz bitti arkadaşlar. Daha sonra P U B G Mobile'e giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt anında şipşak, yani hiç böyle ne kayıp var ne bir şey. Gördüğünüz gibi P U B G Mobile U C'miz buraya düştü bizim. Şu şekilde büyüteyim. Yani altı yüz altmış U C'ye altı yüz altmış U C'miz direkt bizim hesabımıza otomatikman geldi. Şimdi hatta gelin birlikte R P'den Royal Pass'imizi yükseltelim. Şu şekil girdim arkadaşlar. Pas yükselt diyorum. Yani şunu alırsanız ne bileyim artı yirmi beş ile başlıyorsunuz arkadaşlar. Şunları zaten verecek size yani. Şu ödülleri zaten size yirmi beş rütbeye kadar verecek yani. Şu çerçeveyi de zaten ne bileyim gerek yok yani. Burada ne demiş? Rütbe atlayarak toplamda yüz ödülü aç demiş. Yani yüz dedi, yüz R P olmanızı istiyor. Burada da inanılmaz özel avantajların kilidini aç demiş. yirmi beş rütbe atla, bu yok bak burada. Yani yirmi beş rütbe dediği de şu arkadaşlar. Yani bunu bin sekiz yüze alırsanız yirmi beş R P'yi yani rütbeyi direkt atlatıyor size. Buradan altı yüz U C'ye Royal Pass'imizi alıyoruz arkadaşlar. Şu şekil tamam dedikten sonra Daha sonra arkadaşlar al diyoruz. Buradan bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Alt tarafta yani biz Royal Pass aldığımızda şimdi göstereceğim. Şundan bir otuz U C'yi tamam diye U C seçilsin. Tamam. Şu şekil arkadaşlar. Ya pompalım da geldi ya. Pompalım da geldi ya. Daha sonra arkadaşlar şu ödülleri aldık biz. Ekstradan otuz U C daha aldık. Ee, onun dışında arkadaşlar iki yüz R P yani iki level daha atlamamız için bize R P puanı verdi. Onun dışında arkadaşlar bize az önce gelen kıyafet şu. Hani oyunun birinci R P'sinde verilen kıyafet bu. altmış R P'ye geldiğimizde kıyafet şu şekil olacak. En sonunda da yüz R P'ye tamamlayıp R P puanı kastıktan sonra ödül almak isterseniz şunu almak istiyorsunuz, al, alabilirsiniz. Bu gerçekten çok güzel ama yüz levelde kıyafeti zaten görmüşsünüzdür. Tamam diyoruz arkadaşlar. Gece komutanı setini aldık zaten. Tamam diyelim. Şu şekil göstereyim arkadaşlar bak üzerimde. Yani şu gece komutanı seti dediği bu. Ee, şuradan geliyoruz arkadaşlar. altmış R P'ye gitmemiz lazım. Ee, altmış, altmış, altmış. Evet. altmış R P'de yani altmış R P'ye geldiğimizde bu şeyin kıyafetin ikinci leveli olarak bu geliyor bize. Ondan sonra ya şuna bakabilir misiniz abi? Kızıl komutan seti diye bir set var. Bu da şu ortadaki setin yani altmış R P'de aldığımız setin en son şeysi. Ee, bu da artık takas ile alınır dediği şey arkadaşlar. Ee, az önce vardı ya iki bin dört yüz R P puanını alıyoruz. Yani benim şunu yüze kasmam lazım. Daha sonra üzerine bir iki bin dokuz yüz daha falan şey biriktirmem lazım. R P puanı. Buradan hemen şunu kullan diyelim. Direkt iki level daha atlayacağım. Al diyelim. Gördüğünüz gibi bu ödülleri de aldık arkadaşlar. Tamam dedik. Daha sonra bunları yavaş yavaş arkadaşlar level atladıkça bak şurada benim görevlerim de olması lazım. Bunları tamamlamıştım, alamamıştım. Gördüğünüz gibi üç tane de burada görevim var. Hepsini al dedim arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş burada iki level daha atladık. Belki şeyim varsa yirmi beş puanım da varsa. Oo sekiz tamam. Arkadaşlar az önceki muhabbet burada. Yine aynı şekilde U C seçtim. Benim şimdiden altmış U C'm tekrar cebime geldi arkadaşlar. Ee, şu şekil gördüğünüz gibi altmış U C'm tekrar cebime geldi. Daha sonra arkadaşlar buradan kapatalım. Ee, şu bak dört bin sekiz yüz R P'ymiş arkadaşlar. Yani altmış R P'de açtığımız kıyafetin en son levelini almamız için bizim yüz R P artı e, yüzden sonra dört bin sekiz yüz R P daha kasmamız lazım. Ya da bu, bu da yani yüz kırk sekiz R P olmamız anlamına geliyor. Yani bu kıyafete çok gerek var mı abi? Çok güzel ya. Şu kıyafet harbi diyorum çok güzel ya. Ama e, şuradan ödüllerden arkadaşlar Ya şu kanatlı tiran seti efsane. Gerçekten efsane ötesi. İnşallah bunu alırız arkadaşlar. Şuradan ee, avantajın tahmin toplam değeri. Aynen altmış U C kazandığım için, hani otuz otuz iki kere altmış aldığım için burada şey var arkadaşlar. Onun dışında yani şunları alacağız yüz R P olduktan sonra. Şurada şu gelecek altmış R P'de. Şuradan bir bakalım. Ee, burada da görevlerde şunları yapabiliyoruz. Onun dışında özel takas ögesi demiş. Bu neymiş bakalım. Ha, şunlar. Bunların içinden de şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yani şu şekil. Kar doksan sekiz kıyafet. Şu kıyafet gerçekten çok güzel ama daha indirmemiş. Neyse arkadaşlar. Ee, buradan çıkalım. Şu şekil F on bir yapalım. Bunu alt sekmeye alalım. Dediğim gibi arkadaşlar Perdigital'den ilk önce hesabınız, gördüğünüz gibi bak bonus bakiyem direkt yüklenmiş. bir T L kırk kuruş. Buradan satın aldıkça bonus T L'niz birikiyor. Sürekli per, e, U C alan biriyseniz bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. İlk olarak arkadaşlar alacağınız U C ne kadarsa ona göre bakiye yükleyin hesabınıza. Fazla da yükleyebilirsiniz. Ben iki yüz T L'm var, iki yüz T L yükleyeceğim. Daha sonraki ay alırım, bir sonraki ayda alırım, benim cebimden para çıkmasın diyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Da ilk önce bakiye yükleyip daha sonra arkadaşlar şuradan Perdigital'in ana sayfasına gelip buradan pubg Mobile, daha sonra alacağınız U C'yi sepetinize ekliyorsunuz şu şekil. Daha sonra sepete girip alışverişimi tamamla dedikten sonra size zaten e-pin olarak veriyor onu. Daha sonra onu da arkadaşlar Midas Buy'dan şuraya oyun, e, I D'nizi, oyun I D'si dediğimiz şu arkadaşlar, e, bizim şuradaki I D'miz. Bunu buradan kopyalayarak Midas Buy'a geliyorsunuz. Buraya yapıştır diyorsunuz. Daha sonra şu altta ara butonu var. Ara butonuna bastıktan sonra nickiniz zaten buraya düşüyor. İlk kontrol edin ama ne olur ne olmaz. Daha sonra pin kodu dediği arkadaşlar pubg Mobile'den almış olduğumuz U C'de bize verdiği pini, yani şuradan siparişlerin bölümünden, e, bak burada pinler diyor mesela. Buradan şu pini kopyalayarak şu şekil kopyalayarak buraya da geliyorsunuz. Şuraya pini yapıştırıyorsunuz. Ok dedikten sonra pubg Mobile sizin almış olduğunuz U C'yi oyundaki hesabınıza yatırıyor. Daha sonra siz de oyuna girip buradan istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Perdigital'den bu şekilde alışveriş yapılıyor. Ee, eğer videom hoşunuza gittiyse videoma like atmayı ve bana abone ol-, olup destek olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.